Bu kuşburnu şu haşlanıp süzülmesi, bu çekirdekleri e, iki üç sefer elekten geçiriliyor. Şimdi Güldane Hanım elekten geçiriyor tekrarında. Başka süzecek mi?
Yok, bu son.
Bu son mu?
Hı. Hep çıktı yani. Çekirdeğe kaldı. Bak çekirdekte bir şey kalmadı. Sadece çekirdeği.
Sade çekirdeği alalım değil mi?
Evet.
Ee, şu ezdiğini bir de elekten geçireceksin değil mi?
Evet.
Şimdi bunu e, kalın elekten geçirdi. E, bir de sıfır elek var, ondan geçirecek. E, şunu ince elekten geçirecek.
İnce elekte.
İnce elekten geçirdikten sonra kaynatma işlemi başlayacak. Marmelade hazır olacak. Çok zahmetli iş. Güldane Hanım, kolların ağrır, yeter. Fazla kendini zorlama. Yazık, sen bana lazımsın. Kollarını elini fazla ağrıtma. Öyle eziyeti çok ama yemesi çok basit. Emeğine sağlık.
Helal olsun. Bunu poşete koyalım. Oo, pembe de kaynıyordur.
Tam istediğimiz kıvamında Çorum yöresinde pelverde. Tam istediğimiz kıvamda oldu. Şekeri çok değil, hafif mayhoşça, harika bir şey olmuş. Koyuluğu değil. Bu Güldane Hanım şu kaseye bir tadına bakayım canım. Vay maşallah vay. İşte bu. Zaba, zaba biraz daha bu durunca koyulaşır. Çok güzel olur. Eline sağlık Güldane Hanım.
Bak Çetin gel. Çetin.
Yapması Güldane Hanım'dan, yemesi herkesten. E, Güldane Hanım şunu tut tadına bir bakayım canım. Sallama fazla. Az geri çek. Vallahi güzel olmuş koyulu. Önceden hani sarelle gibi ekmeği dürüyorduk ya.
Evet.
Bu evli olur. Koyuluğa bak maşallah.
Afiyet olsun.
Baldız döndü bunu görürse hemen oteli de bırakır gelir. <laughs> Mükemmel lezzet, mükemmel. Da, tadına bayıldım.
Afiyet olsun.
Maşallah, maşallah. Maşallah. Vallahi maşallah. Her senekinden daha güzel oldu, harika oldu. Eline, koluna, emeğine sağlık Gülden Hanım.
Afiyet olsun.
Bas.